Beklenen açıklama yapıldı. Türkiye yeni bir Navtex ilan etti. Bu karara göre Doğu Akdeniz'de 1-2 Eylül'de atış eğitimi yapılacak. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki başarılı ilerleyişi engel tanımıyor. Bu doğrultuda atılan en önemli adımlardan biri de yeni Navtex ilanı oldu. Türkiye, Doğu Akdeniz'de yeniden Navtex ilan etti. Türkiye'nin ikinci Navtex ilanına göre Doğu Akdeniz'de atış eğitimi gerçekleşecek. Akdeniz'in sularında başarılı bir ilerleme gösteren Yavuz Sultan gemisinin Kıbrıs açıklarında hidrokarbon arama çalışmalarını da sürdüreceği kaydedildi. Geminin çalışmalarını yürüteceği alana yönelik 18 Ağustos 15 Eylül tarihleri için yeni Navtex ilan edilmişti. Navtex nedir? Navigational Telex sözcüğünden türeyen Navtex, denizcilerin kullandığı bir haberleşme cihazıdır. İletişim aracıyla kullanılan bu cihaz, meteoroloji tahminleri, seyir bilgileri, aciliyet, emniyet ve denizde çalışma yapılan sahalar hakkında bilgi aktarımında işe yarar. Navtex ilanı, Navigational Telex adlı cihazdan denizcilere yapılan tatbikat bildirisidir. Navtex ilanı bu cihaz üzerinden yapılan bildirimi ifade eder. Navtex aynı zamanda küçük, düşük maliyetli ve mesajları kağıda basabilen, radyo alıcısını kendi içinde bulunduran, gemilerin köprü üstüne monte edilen, Deniz kuvvetlerinin ilgi alanına giren sahalardaki bahsedilen mesajları almak üzere ilgi sahalarını seçme imkanı tanıyan bir cihazdır. Daha öncesinde ne olmuştu? Türkiye, Akdeniz'de araştırma faaliyetleri yapacak Oruç Reis gemisi için Navtex ilan etmişti. Oruç Reis gemisi Antalya'dan yola çıkmıştı ve Navtex 23 Ağustos tarihine kadar geçerli kabul edilmişti. Geçen ayın son günlerinde Türkiye'nin Navtex ilanının ardından Atina İdaresi alarm vermeye geçmişti. Yunanistan Genelkurmay Başkanı Güney Kıbrıs'taki ziyaretini yarıda keserek ülkesine geri gitmişti. Yunanistan Başbakanı ise Navtex'e dikkat çekerek Türkiye'nin tahriklerine karşı tek çarenin yaptırım olduğunu öne sürmüştü. Bu doğrultuda açıklama yapan Bakan Hulusi Akar şu sözleri söyledi. Artık herkesin bilmesi lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti uluslararası ortamda gerçekten bir özne haline gelmiştir. Son yayımlanan Navtex İskenderun bölgesinde deniz kuvvetlerimizin atış eğitimi ile alakalı güvenlik bakımından yayımlanmış bir Navtex'tir. Doğu Akdeniz Enerji Bakanlığımız çalışmalarını sürdürürken biz de oradaki faaliyetlerin güvenliğini sağlamaktan sorumluyuz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, TSK olarak bütün faaliyetlerimiz ilkeli esaslara dayalı kararlı şekilde gitmektedir.